Mehmet Ali Özdemir cinayetinde itiraf geldi. Mehmet Ali Özdemir'i kayınbiraderi Mehmet Genç öldürdüğünü itiraf etti yapılan sorguda. Evet, ayrıntılarını e, sizlere aktaracağım. O evde işlenmiş, işte hep bahçesinde olduğumuz e, o evde işlenmiş cinayet e, ateşli silahla, yani silahla işlenmiş. Üç kurşunla hayatına son verilmiş. Ardından bir e, o işte kaynak makinesi indirilmiş. Kaynak makinesine de kıyamıyorlar. Gitsin o kaynak makinesi işte. Ondan sonra kaynak makinesi indirilmiş. Ardından bir poşete sarılarak arabanın arkasına konulmuş. E, arabayla o e, cesedi bulduğumuz yere bırakıldıktan sonra ceset arabada bir başka yere bırakılmış. Aile fertleri de taşımada ve olayın saklanmasında yardımcı olmuşlar. Ayrıntıları isterseniz ben şimdi size ee, şeyden okuyayım. Ee, Hatay Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki ilk itirafı stüdyomuzda soğukkanlılığıyla dikkat çeken Mehmet Ali sürpriz yapıp gelecek diyen eşi Meryem yap, yapıyor. Ve Meryem eşi Mehmet Ali Özdemir'i abisi Mehmet Genç'in silahla vurarak öldürdüğünü itiraf ediyor. Bunun ardından abisi Mehmet Genç de cinayeti işlediğini kabul etmek zorunda kalıyor. İki kardeş cinayetin Mehmet Ali Özdemir'in cina, e, eşi Meryem'e uygula, uyguladığı şiddetten dolayı işlendiğini öne sürmüşler. E, bu da biliyorsunuz e, Mehmet Ali Özdemir'in babası ve erkek kardeşleri tarafından da sık sık dile getirilen bir konuydu. E, Meryem'i sürekli dövdüğünü söylüyorlardı Mehmet Ali Özdemir'in ama eş Meryem bunu asla kabul etmiyordu. Yani kendi babası söylüyordu oğlum dövdü diye. Meryem diyordu ki hayır çok mutluyuz. Ee, gözaltına alınan diğer aile üyelerinden de suça iştirak edenlerin olduğu değerlendiriliyor. Ee, sorguda anlatılanlara göre cenaze aile üyeleriyle birlikte taşınmış ve evde birlikte temizlik yapılarak cinayetin izlerinden kurtulmaya çalışılmış. Hatırlarsanız e, yayınımıza bağlanan kişiler biliyorsunuz bu duvarlardaki e, sıva izlerinden de bahsetmişlerdi o gün olmadığına dair. E, cinayetin, e, cinayet silahının E, Mehmet Ali Özdemir'in en son gidip sağ çıkamadığı evde olduğu değerlendirilmişti. Gerçekten de şöyle söyleyeyim. Ee, önceden tasarlanmış bu cinayet. Ee, Mehmet Genç böyle anlatmış. Önce tabancayı temin etmiş. Sonrasında da tabancayı evin bahçesine koymuş. Ardından eniştesi Mehmet Ali'yi eve çağırarak gelmesini beklemiş. Mehmet Ali eve geldiğinde ise direkt olarak evinin bahçesinde üç el ateş ederek öldürmüş.
Ee, sonrasında dediğim gibi kaynak makinesi araçtan indirilmiş. Mehmet Ali'nin cenazesi poşetle sarılarak cenazenin bulunduğu noktaya kendi arabasının arkasına konularak taşınmış. Üzerlerine kan sıçradığı için Meryem'in aile üyeleri cinayetin ardından kan sıçrayan kıyafetleri yakmışlar. O gün bir düğün varmış çevrede. Hani şu da merak edilebilir yani üç, üç el silah sesi niye kimse duymadı? O gün bir düğün varmış. O düğünün sesi arasında kaynadığı düşünülüyor. Ama tabii e, orası benim kafama takıldı yani bir saat bir ile bir kırk yedi arasındaydı. E, gece düğün bire kadar devam mı etmiş yani gece bire kadar orasını bilemiyorum. Ee,
Belki sesi duyanlar düğün sonrası birileri havaya ateş ediyor gibi olabilir.
gibi değerlendirildi herhalde çevre tarafından ama hiç hiçbir bilgi gelmemişti bize hani silah sesi duyuldu falan diye.
Öyle düşünülmüş olabilir.
Ee, Mehmet Genç e, cinayeti itiraf ettikten sonra cinayet silahının yerini de söylemiş. Cinayet silahı Mehmet Ali'nin cenazesinin bulunduğu noktaya yakın bir mesafede toprağa gömülü olarak bulunuyor. Yani cinayet silahı da artık bulundu. Meryem ifadesinde çok fazla şiddet gördüğünü, Mehmet Ali'yi severek evlendiğini fakat Mehmet Ali'nin alkol aldığı zaman şiddete eğiliminin arttığını ve kendisini dövdüğünü söylemiş. Ee, ayrıca Mehmet Ali alkollüyken bana ya da aile fertlerimden birine zarar verebilirdi. Bundan korkuyorum, korkuyordum ve cinayet bu nedenle işlendi demiş. Şaşırdık mı? İşte gençler iki gün sonra Selin'le ilgili de böyle bir şey ortaya çıktığında sizin arkanızdan bunları okumak zorunda bırakmayın beni. O yüzden siz de bütün bunları bence ibret alem olsun diye izleyin. Ne biliyorsanız anlatın. Bak çok açık bir şey söyleyeyim. Şimdi bu anlatılanlar bu cinayetin tasarlanarak işlendiğini ortaya çıkartıyor. Böyle anlatmasalar da arada on beş yıl oynardı. Hani adam tasarlamış. Şimdi bak böyle anlatmış bu tasarlayıp. Anladığım kadarıyla zaten hani ee, eşi şeye dönmek istemiyor. Mehmet Ali Özdemir'e dönmek istemiyor. Ailesiyle kalmak istiyor. Mehmet Ali de hızlıca hızlıca evi yapıyor, konteyneri yapıyor. Kızı alacak, oraya götürecek. Aslında problem o. Yani sen gel diyor, onlar gelmek istemiyorlar. Kızı da vermek istemiyorlar.
Ailede kızı bırakmak istemiyor doğal olarak.
Kızı bırakmak istemiyorlar.
Tabii.
Daha zaten düğünün ilk gecesinden itibaren biliyorsunuz e, bir kavga dövüş olduğu iddia edilmişti. Ama o kavga dövüşünde nedeni, yani inanamıyorum ben bazı yaşananlara, bu programda anlatılanlara. Yani seni dayın istemeye geliyor, dayının oğlu. Sonra dayının oğlu geliyor sana düğünde beline kuşak takmaya çalışıyor.
Kırmızı şey.
Ya da işte takılmasına yardımcı olmaya çalışılıyor. O olmaz. Artık bir kızı istediğin zaman istersin, hiç ona da bir şeyim yok. Ama daha artık onu istedikten sonra da düğününe gidip belindeki kuşakla uğraşamazsın yani. Ben de olsam ben de tepki gösteririm buna. Hani bu şiddeti sakın yanlış anlaşılmasın. Şiddeti şey yapmak için e, güzel göstermek adına söylemiyorum. Ama olmayacak şeyler var mesela. O dayının oğlu niye oraya giriyor?
Hayır, tepkiniz şiddetle olmaz ama herkes bir tepki gösterir. Herkes ne oluyor der.
Herkes gösterir bunun burada ne işi var der. Ya da heh, yani şiddeti hoş göstermek adına söylüyorum.
Yoksa şiddet göstermek anlamında değil tepki.
Ya da sen dayının oğluyla bir daha görüşmeyeceksin der. E artık şimdi dayının oğlu seninle evlenmeyi, artık dayı oğlu vasfı çıkıyor oradan. O seninle evlenmek isteyen bir adam. E artık benim evime dayı oğlu olarak gelemez. Yani aslında çok basit değil mi bunlar? Ama biz işte hep böyle garip garip çok basit şeyleri galiba yerine getirmediğimiz için bu cinayetler işleniyor diye düşünüyorum. Ee, evet sekiz kişi az önce programımız başlamadan az önce Hatay İl Emniyet Müdürlüğü'nden sağlık kontrolüne götürülürken e, muhabirimiz tarafından görüntülendiler. E, bir izleyelim isterseniz önce o görüntüleri, sonra da Hüseyin'e bağlanalım.
Meryem Hanım, sürpriz yapıp gelir diyordunuz. Bu muydu sürpriz? Çocuklarınız babasız kaldı. Farklı konuşurum diyordunuz ablama şiddet uyguladığında. Farklı konuşmuşsunuz. Konuşmakla da kalmamışsınız. Neden öldürdünüz? Suça iştirak etmişsiniz. Neden yardım ettiniz cinayete? Mustafa. Torunlarınız babasız kaldı. Neden sustunuz? Neden öldürdünüz? Neden yardım ettiniz? Pişman mısınız?
Ee, evet muhabirimiz Hüseyin Coşkun Hatay Adliyesi'nin önünde, yanında Hasan ve Yusuf Özdemir var. Mehmet Ali'nin abisi ve kardeşi. Günaydın Hüseyin'cim.
Müge Hanım günaydın. Hatay'dayız. Ee, yanımda Hasan Özdemir ve Yusuf Özdemir var. Onlar da bu gelişmeyi an be an takip ettiler. Sözü isterseniz onlara da vermek istiyorum, bana soracağınız bir soru yoksa.
E, senden de detaylar alırım atladığım şeyler varsa. Hasan Bey'e döneyim. Hasan Bey, e, Hasan'cığım e, yani sen geldin, sen fitili ateşledin. Kafanda bambaşka soru işaretleri vardı ama program işledikçe aslında önce babam mı kardeşim mi falan derken e, sen de aile fertlerinin çelişkili ifadeleri karşısında e, hedefini başka bir yere yönlendirmiştin.
Aynen.
Herhalde şaşırtmamıştır seni de bu sonuç diye düşünüyorum.
Bu sonuç beni yok şaşırtmadı. Çünkü ne, net olarak ben eee, her türlü kendilerinin hareketlerini takip ediyordum. Eee, sizden çok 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 teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Yani böyle bir durum ortaya çıktığından dolayı.
Yani ben bunu daha önceden e, tedirgin... Şimdi bu e, kavga olayıyla sanmıyorum aslında. İcabında başka bir şey de ortaya çıkabilir. Şimdi sadece bir bahaneyle kavga olayını getiriyorlar. İcabında başka bir şey daha çıkabilir. Yani onları da bekliyorum. Yarın Allah izin verirse Mehmet Ali'nin eski avukatı Mustafa Özçelik'le beraber biz bunların davasını devam edeceğiz. Sonuna kadar gideceğim Müge Hanım. Size çok teşekkür ederim.
Yani Allah yardımcınız olsun sizin de. Bundan sonraki dava süreci de gerçekten çok zor. Hasan bir şey söyleyeyim mi? Bence diğer kardeşim bir Yusuf'a da sarıl. Bu da size ders olsun babanızla kardeşlerinizle. Ah kıyamam ağlıyor ya. Yani. Ya. Ya ya.
Müge Hanım size çok teşekkür ederiz bu arada. Bizim üstümüze atılan suçları da çıkardınız. Yani ne desek bilmiyorum. Ee, şaşkınız yani. Ben çok şaşırdım yani. Çok şükür temize çıktık, aklandık. Yani bize atılan suçlardan, insanların söylediği laflardan kurtulduk.
Hak yerini bulacak zaten. Hak yerini buldu.
Hak yerini buldu çok şükür.
Müge Hanım sizden ricam. Ee, ben sizden maddi olarak hiçbir destek istemiyorum. Yeter ki bu çocukların manevi olarak ben valetini almak istiyorum. Kendisini ben bakmak istiyorum. Bu emanet çocukları, yetim çocuklara ben, ben çocukları da istiyorum.
Çocukları da istiyorsunuz.
Onlara kesinlikle hiçbir şey bırakmayacağım bunlara. Çocukları ben bakacağım. Ben nasıl üç tane çocuğum varsa bu üç çocuğu da altı çocukla hepsini bir Allah'ın izniyle bakarım. Sizden sadece tek ricam bu. Ben onlara kesinlikle hiçbir şey bırakmak istemiyorum onlara.
Ay.
Allah belalarını versin hepsinin.
Ay ne kavga edersen et.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada Müge Hanım size.
Kardeş kardeş yani.
Size ve emniyet güçlerinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi Yusuf'cum ben inan ilk konuştuğumuzda hani babanı gördüm, seni gördüm. Sizden çıkmasın diye Allah biliyor ya ben aile içi böyle sevmiyorum yani. Kardeş baba olunca e, insanın yüreği titriyor.
Bize, bizim aile sorunlarında böyle bir şey olması zaten imkansız bir şey.
Evet. Ama sonra sen geldin, baban geldi.
Müge Hanım eğer birisi bir şey saklıyorsa tedirgin olarak kendini gösterir zaten.
Sizin gözlerinizde onu görmedim. Onu görmedim açıkçası. Ve o beni çok sevindirmişti.
Biz de ailede biz düşman birbirimize olabiliriz. Gayet normal bir şey. Üzülebiliriz, kırılabiliriz birbirimize ama birimiz düştüğü zaman elimiz iki kando bile olsa biz her türlü şey desteği yaparız. Biz kardeşler böyleyiz.
Evet, işte inşallah diğer geride kalan kardeşler bundan sonra bu kavgalardan da uzaklaşır diye ümit ediyorum. Bak işte sonu ne oldu. Belki siz kardeşinizin yanı başında olsaydınız onun böyle bir tuzağa düşmesine de müsaade etmeyecektiniz. Çünkü fark edecektiniz.
İşte benim en büyük sıkıntım Mehmet Ali ee, en son kaybolmadığı gün yanına gitmiş olsaydım icabında böyle bir durum olmayacaktı. Ama son görevimi kendisine bu çocuklarına yani hak olarak ben bakmak istiyorum abi.
Vallahi kutluyorum seni amca olarak Hasan.
Yani böyle bir şey olmasını kimse istemez zaten.
O gün biliyorsunuz izleyicimiz o gün bir kavga gördüğünden de bahsetmişti. Yani ben açıkçası oraları önemsiyorum. Yani o gün bir şey olmuş.
Ertesi günü kavga görülmüştü. Ertesi, bir, bir önceki gün, bir önceki gün kavga ettiklerini söylediler.
Evet, bir kavga var. Bir kavga var.
Evet.
Yani yine Mehmet Ali'nin kayınbiraderiyle kavgasını gören bir izleyicimiz vardı. Onlar her ne kadar kabul etmeseler de. Ee, bir problem varmış.
Ama e, Müge Hanım inan ki inanmıyorum bu kavga olayla söz konusu değil.
Müge Hanım zaten e, elde ettiğimiz bilgilerde de bunun böyle bir işte e, Mehmet Ali Özdemir'in eşi Meryem Özdemir'i dövdüğü anda böyle can havliyle dayanamadığı anda yapılan bir cinayet değil de aslında bunun geçmişten, yani yakın geçmişten e, bir iki aydır planlanan bir şey olduğu zaten elimizdeki bilgiler arasında. Bir silah araştırılması yapılmış, kayıt dışı bir silah alınmış, daha sonra bunun için bir uygun bir zaman beklenmiş ve e, o böyle iki eşin kavgasına müdahale edilen bir cinayet olmadığı da zaten artık kesin.
Zaten evet. Kendisi de Meryem diyordu. Mehmet Ali en son dakikalar aradığında gel çocuklar uyumadan önce gel çocukları gör. Yani ne ne demek istiyor yani orada kendisi zaten ifade veriyor. Yani şüphe olduğunu gösteriyor zaten.
Yani eve davet ettiklerini söylüyor.
Evet, davet ettiği kesin zaten şüphe vardı oradan. Benim şüphem zaten orada.
Kendilerini hazırlamışlar.
Çünkü neden?
Planlı yaptıklarına göre kendilerini hazırlamışlar.
Yani çünkü çocuklar biliyorsun saat altı yedi oldu mu uyuduklarını ben biliyorum. Yani yanımızda gidip geliyorlardı. Her zaman o saat güneş batmadan uyuduklarını görüyoruz. Yani o saatte çocuklar niye ayakta kalsın ki? Yani o kendini resmen şüphe olduğunu gösteriyor zaten. Birinci şüphe o. Evime geldiklerinde ayrı bir şüphe. Kendileri yaptıkları hareketler ayrı bir şüphe. Yani hep
Arabadan malzemeleri indirdiler.
bir de arıyor Mehmet.
Mallar mallar ellerinde kalsın diye arabada zarar görmedi.
Mehmet diyor ya işte.
Araba onlara geri geleceklerini bildik.
Bunları da düşündüler ya.
Hepsini bildikleri için bunlar düşünerek tasarladılar.
Aynı düşündüler. Mehmet Mehmet Genç nasıl ara kaynak makinesini indirdi, aşağı indirdi. İşte eşim, şey eniştem kaynak makinesini böyle indirebilir. Mehmet Ali zaten normalde ameliyatı onu kaldıramaz. O kadar da basit.
Sırtında üç tane kırık kemik var. O zaten ağır taşıyamaz.
Yani nasıl indir?
Bunların hepsini yayınlarda da göstermiştik zaten. Fotoğraf belliydi.
Her şey de belliydi zaten. Mehmet Genç zaten onu da rahat bir şekilde indirdiğini de herkes gördü. Resmen zaten ipuçları da onlardaydı.
Vallahi tabii
Ya bunun için çok teşekkür ederim.
Çok şükür hak yerini buldu, adalet yerini buldu.
başka bir şey daha var mıdır işin içinde bilmiyorum.
Size ve emniyet güçlerine tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben de emniyetimize çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha
Bu davayı biz sonuna kadar sürdüreceğiz Müge Hanım.
sürdürün de bak, insanın kardeşiyle görüşmesi neden önemli biliyor musun? Şimdi tek taraflı konuşmamak lazım. Ben biliyorsunuz hep herkesin yerine bir kendimi koyarım. Şimdi bu ailenin yerine koyuyorum. Eğer gerçekten Mehmet Ali, ki sizler de söylüyorsunuz, şiddet eğilimli bir adam, gelip karısını dövüyorsa, karısının ailesini rahatsız ediyorsa ve o evde bir kayınbirader varsa, yani ablasını, annesini, babasını korumak güdüsüyle dolu o genç çocuk varsa o da buna tepki gösterir. Şimdi kendimi o çocuğun yerine koyuyorum. Ablam var ortada, bir tane şiddet eğilimli bir koca var.
Me Müge,
Geliyor ablamı dövüyor, bir dakika, ya da anneme ya da babama hakaret ediyor. Ne yaparım diyorum.
Bak şimdi bir işin o tarafı var. Siz eğer görüşen kardeşler olsaydınız belki şunu söylerdiniz.
Müge Hanım bir bakabilir miyim?
Mehmet Ali boşanacaksan boşan, kardeşim iyilikle bitecek bu iş. Şimdi aile bu yüzden lazım. Akıl vermek için, o şeyi almak için. Değil mi? Belki de Mehmet Ali'ye böyle akıl veren bir ailesi olsaydı o da bunları yapmayacaktı.
Olayı yatıştırır. Aile sizin o anda göremediğiniz, sizin o anda tepki gösterdiğiniz e, ve haksız olduğunuz bir durumda aile daha objektif davranarak sizi sakinleştirebilir.
Bir de sana hani bir başkasının söylemesi, bunu bir başkasının dışarıdan söylemesi ayrıdır.
Bunu dışarıdan biri yapamaz.
Baban dur otur neye gidiyorsun kardeşim rahatsız edemezsin karını.
Tabii.
Onlar da benim torunlarım dese bir baskılar normal bir ailede. İşte işin o tarafına bakıyorum. Mehmet Ali cephesinden bakıyorum.
Müge Hanım bir şey sorabilir miyim?
Bir dakika, Mehmet Ali cephesinden de baktığın zaman zaten bir deprem felaketi yaşanmış. Evler barklar dağıtılmış. Adam hayatını kurmaya çalışıyor. Hani bir yönüyle karısı çoluğu çocuğu ailesinin yanında, o da kim bilir ne sıkıntılar yaşıyor onu da bilmiyoruz. Ama işin içinde bir şiddet eğilimi var. İşte bu şiddet eğilimini en küçük yaştan fark edip çocuklarımız bu duruma düşmesinler, ölen ya da öldüren olmasınlar diye o yaştan itibaren ne yazık ki peşine düşmek zorundayız arkadaşlar. Çok zor biliyorum. Bu kol kırılması gibi bir şey değil ki. Git sardır da altı ay sonra iyileşsin. Yıllarca sürecek bir mücadele. Ama ya çocuğun kara toprakta ya cezaevinde. Onun için uğraşmak zorundasın. Buyurun Hasan Bey.
Şimdi Müge Hanım bir ara demiştim ya, Mehmet Ali bir gün eşiyle beraber yanıma geldiler. İşte bir kıskançlık olayı yok, kız kardeşimin olayı. Şimdi Mehmet Ali eğer o kadar hırçın, o kadar kavgaşar, o kadar eşini döven bir insan neden gelip de eşini ikna etmesiyle yanıma geliyorlar? Yani o gene bir şüphe üstüne gösteriyor. Yani bu kıskançlık olayıyla yani Mehmet Ali her zaman eşini dövüyor diye bunu katletmenin bir anlamı değil. Başka bir anlamı da olabilir.
Bize attığı yalan iftiralardan, cinsel istismar olarak söylediği söz konulardan biz onlara ekstradan bunlar için gene bir dava açacağız.
Çünkü
Aile şerefimizi bizim iki paralık etmiş olmak olduğumuzdan dolayı bunlar üzerinde biz duracağız inşallah.
Müge Hanım benim derdim söylemek istediğim bu değil. Yani benim söylemek istediğim Mehmet Ali öyle bir hırçın olsa da neden Meryem'i ikna etmeye çalışıyor ve onu sakinleştirmek için e, bu kıskançlık olayını e, ortaya koydu, yanıma geldi. Yani bunun e, kavgayla bir alakası yok.
Ya Hasan Bey, Hasan Bey lafı aslında lafı dolandırmaya gerek yok.
Dövmekle bir alakası değil.
Aslında siz de şunu söylüyorsunuz. Bir takım iddialar vardı.
Aynen.
Acaba Meryem de başka birileriyle görüşüyordu da e, Mehmet Ali de bundan dolayı mı öfkeliydi demeye çalıştığınızın da farkındayım. Evet, bunlar da iddialar arasındaydı. Ama bu kadarını ortaya çıkartan emniyet yetkilileri zaten o görüşme kayıtlarıyla vesaire bunu da ortaya çıkartır.
Evet.
Senin aklında var mı Müge böyle bir soru işareti dersen, e benim de var.
Çok şükür.
Şimdi ben Allah'ın bildiğini kuldan saklayamam. Olur mu? Olur.
Konuşmalarından zaten belli bir insan suçu bir insan suçu kendi yapmazsa başkasına atmaz.
Evet.
Kendi yapmış ki yaptığı suçları başkasına atmaya çalışıyor.
Hayır, belki Mehmet Ali'nin de başka kıskançlıkları vardı.
Kendisini aklamak için. Halbuki bütün suçları kendi yapmış.
Yok, ben itirafla ilgili değil.
Aynen öyle Müge Hanım.
Yani neden?
Çok şükür hak yerini buldu.
Hayır hayır, yanlış anlaşıldım. Benim itirafla ilgili şüphem yok. Nedeniyle ilgili benim de şüphelerim var. Yani karı koca arasındaki problemle ilgili benim de kafamda soru işaretleri burada da vardı.
Ne, evet.
Yine var. Çünkü nasıl anlatayım size bilmiyorum. Aslında biz kadınlar da birbirimizi biliriz, erkekler de birbirimizi biliriz. Birini seviyorsan eğer tutup kendini de öldürebilirsin belki bir öfke anında. Ona bir şey diyemem, Allah sakınsın ama yine de üzülürsün öldü diye. Ne zaman üzülmezsin? Bittiği noktada.
Daha çıkar Müge Hanım.
Bak ne zaman üzülmezsin? Bittiği noktada üzülmezsin.
Müge Hanım.
Bir dakika Hasan abi. Ne zaman biter? Gönlün bir başkasındayken biter. İki kere iki, dört. Ben insan insanlar üzerinde çok da fazla yorumlar yapılmasını doğru bulmuyorum. Biz hepimiz aynı cinsiz. yirmi tane karakter çeşidi varsa sende farklı beş kombinasyonu, bende farklı beş kombinasyonu var. Ama hepimiz aynıyız aslında. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.